Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün diyet vlogumu çekiyorum. Sağlıklı şeyler alacağım. Çünkü son zamanlarda çok fazla kilo aldım ve yaz geldi. Yaz geldiği için artık yavaş yavaş gaza basmak gerekiyor yani. Gideceğim, değişik süpermarketlerden sağlıklı yiyecekler alacağım. Ve bu diyeti tutacağım. Yani şeker falan canım çekmesin diye ona göre sebze veyahut da meyve alacağım. Ki bunu engellesin yani. Bana mana bulabilirsiniz. Annemler de buluyor. Ben bu diyeti bu arada annemlerden falan gizli yapıyorum. Çünkü izin vermiyorlar diyet yapmama. <sighs> O yüzden hadi geçelim. Şimdi ilk durağımız DM. Oradan yulaf gibi bir şeyler alacağım. Yulaf almayacağım. Bayağı kalorili yulaf. En azından tok tutuyor ama gene de almayacağım. Gideceğim, böyle az kalorili ekmek alacağım. Yani ekmek demeye bin şahit ister. Şu kadarcık bir kalınlıkta çıtır gofret gibi bir şey düşünün. O yüzden öyle yani. Şimdi girdik. Çekeceğim. Bakın burada protein için kaç şeyler var. Ama bunları almayacağım. Dur bir dakika, kalorisi kaçmış bunların? 126 kalori, şu kadarcık bir şey. Tok tutması da çok önemli. Sonuçta. Öyle. Bir de maske falan alırım ya. Maskelerim az kaldı çünkü. Bayağı kullanmaya başladım şu son zamanlardır. Arkadaşlar şimdi bu ekmek, bunu mu alsam? İşte dediğim ekmeği mi alsam yoksa şöyle daha çok tok tutan ekmeği mi alsam? Bilemedim. Bunu mu alayım ya? Bu 31 kalori mesela bir parçası. Bu da Aa, kararsız kaldım bu arada. Bence bunu alayım ya. Ama bu evde var. Bu ekmeği mi alayım? Bu ekmeği alayım. Bu ekmeği alacağım ya. Bu ekmeği alacağım. Sonra böyle snackler gibi bir şey var. Snack knacke. Böyle canım bir şeyler çekerse. Bilmiyorum. Güzel şeyler var. Oha. <laughs> Ben benim diyetten sonra sarmam peki. Arkadaşlar şimdi başka markete geldik. Ve markette bu meyvelerden var. Sarımsak görünümlü meyvelerden. Bunlardan dolduracağım. Bu kadar güzel bir tane olabilir mi? Yalnız bir tanesi 2,30. Ama abi sarımsak meyvesi, bunu biliyor musunuz bilmiyorum ama muhakkak görmüşsünüzdür. Ay bunlardan alıyorum. Kesinlikle bunlar o kadar canım çekmişti ki izlerken falan. Kesinlikle bu arada alışverişimi evde göstereceğim. Şöyle bir şeyler aldım. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle içecek aldım. Şimdi diyeceksiniz ki hani diyete girmişsin. Bu zaten 5 kaloriymiş yani 10 kalori. 5 kalori aman 10 kalori işte. Bu arada yeni şeyler çıkmış. Yeni çeşitleri. Bu mesela zero sugar. Aynen kanka. Bunu bilmiyorum neyle. Ey, mit was ist das überhaupt?
Blackcurrant neymişse bilmiyorum. Bu limonlu, bu apple yani elmalı, şeftalili bu. Bunu aldım zaten. Bu normal biliyorsunuz zaten gerisini. Yani ben bunları aldım işte. Peach apple'lı. Şimdi de dışarıya çıkacağız. Bir şeyler bir şeyler bakacağız, atıştıracağız. O şekilde. Arkadaşlar şimdi eve geldim. Çünkü saat geldi ve arkadaşımın annesi alacak birazdan. İş çıkışı saat 6'da ve şu an saat 6'ya 3-4 geçiyor olabilir. Misafir geldi ve eve geldik. Apar topar aldıklarımı göstereceğim. Ve akşam yemeğini de size göstereceğim. Akşam yemeği de inşallah ister. Kuş gibi besleneceğiz bundan sonra, kuş gibi olmak için. Laf laf laflara bak. <laughs> Şimdi karpuz dileceğim. Achso, nee, ich bin gerade ein Video. Na, willst du dich zeigen oder was?
Nee, ich wollte nur
Kannst du den Dings abzumachen?
Ja.
Karpuz dileyeceğim. Willst du mal kanala abone olun sagen?
Was?
Willst du mal kanala abone olun sagen?
Was ist das?
Also abonniert den Kanal.
Nee, jetzt kann ich nicht sprechen.
Doch, doch, mach mal langsam. Ich buchstabiere dir das.
Ja, okay.
Okay. Warte. Soll ich dich filmen?
Okay.
Okay. Sag kanala.
Kanala?
Abone.
Abone.
Olun.
Was?
<laughs> Olun.
Oldum.
Olun.
Odun.
Odun, genau, Digga. Du sagst gerade Holz auf Türkisch, ne? Odun. Ja.
Ja, abonniert den Holzkanal, ne?
<laughs> Genau. Okay, super. Şimdi arkadaşlar, arkadaşımın Türkçe'de konuştuğumuza göre kanala abone olun. Kız bile söylüyor. Düşünün. Karpuz keseceğim. Was? Kanala. Karpuz keseceğim. Ay bu karpuz çok şekerli, çok beğendim. Misafir için. Keseyim geleyim, keseyim geleyim. Şimdi karpuzları dilimledim aşkolarım. Bunu poşete geçirip buzluğa atacağım. Bu arada dilimlediğim karpuzu misafire verdim, onu çekmeyi unuttum. Bu dilimlediğim karpuzları da buzluğa atacağım. Ondan sonra mikserden geçirip biraz bal, çok az süt ve İstersen başka dondurulmuş meyve de atarım. Onları karıştırıp böyle şey oluyormuş. Karpuz... Ay konuşamıyorum. Karpuz dondurması oluyormuş. Yani sorbe gibi bir şey. Onu deneyeceğim. O şekilde. Şimdi arkadaşlar Allah, eve geldim ve alışverişimi göstereceğim. Ha, zaten eve gelmiştim, onu çektim. <laughs> Karpuz kestiğim anda çektim. Şimdi eve geldim zaten biliyorsunuz. Aldıklarımı göstereceğim. İlk önce böyle Zara'dan. Bunu cidden yeni aldım bu arada. Evet, şeyden aldım ama second hand shop'tan. Şöyle bir az kullanılmış bir tişört aldım. Bence çok iyi değil mi? Bunu şöyle bazı çok böyle bazlı olduğu için şöylemesine keseceğim. Pardon. Şöylemesine keseceğim ki böyle biraz daha şöyle dursun diye. Böyle daha çok seviyorum çünkü ben. Ondan sonra sağlıklı yiyeceklerimize gelelim. Şimdi ben ilk önce bu sağlıklı bu arada. Bunu birazdan deneyeceğiz, tamam. Şimdi ben ilk önce arkadaşlar şöyle sütle karıştırılan bowl'lar aldım. Bunlar şöyle değişik bir bowl'muş. Bunları daha ilk defa deneyeceğim bu arada. Kalorisi de az olduğu için böyle bir tane mangolu, bir tane de çilekli aldım. Bunu böyle suyla karıştırıyorsunuz. Sonra üzerine de meyve koyuyorsunuz. Zaten bowling, ama bowling aynen. Bowl'un ne olduğunu biliyorsunuzdur zaten çoğunuz. Deneyeceğim. Umarım güzeldir bu arada tadı. Güzelse muhtemelen hep alırım. Güzel değilse de paraya yazık yani. O kadar pahalı değildi ama gene de güzel olması bizim için iyidir. Sonra kiraz aldım arkadaşlar. Özellikle morlarını seçtim çünkü morları daha çok şekerli oluyor. Ben mor kiraz bayılırım yani. Kırmızı kiraz çok sevmem çünkü hep böyle mayhoş tadı oluyor. Mor kiraz efsane. Sonra böyle tam tam buğdaylı böyle siyah makarna aldım arkadaşlar. Bu daha sağlıklı ve hem daha tok tutuyor ve kalorisi daha az arkadaşlar. O yüzden böyle makarna tercih ettim. Sonra bu ekmeği aldım biliyorsunuz. Şöyle Hafer ekmeği, bu çok güzel bu arada. Çok tok tutuyor ve tadı güzel. Bir dilimle doyuyorsunuz. Üzerine de haşlanmış yumurta. Süper. Efsane. <laughs> Sonra Powerade aldım arkadaşlar. Bunu belki yarın okula falan götürürüm, bilmiyorum. Belki de şimdi içerim. Ve de tadına bakarız. Sizinle yorumlarım.
Son olarak sarımsak meyvesini aldım. Bunu da deneyeceğim arkadaşlar bu videoda. Belki bowl'un üzerine falan koyarım akşam yemeğinde. Çok çok merak ediyorum artık. Sonra böyle cranberries, bilmiyorum bunun Türkçesini ya. Şöyle bir meyve işte. Bunun kurutulmuşunu aldım. Bunun tadı efsane. Ben böyle karışık kuru yemişlerde görüyordum ve yiyordum. Ve çok sağlıklı yani. Böyle atıştırmalık. Süper. Ve bu alışverişim toplam ne kadar tuttu? 10 euro arkadaşlar. Bence çok uygun. Şimdi aldıklarımı denemeye geçeceğiz. Yani şunu ve şunu deneyeceğim. Bu arada bu çok pahalıydı. Bu böyle kurutulmuş dondurma. Bunu herkes de görüyorum. Bütün influencerlarda. Ve canım çekiyor böyle çıtır çıtır olduğu için. Açayım mı? Açayım. İlk önce bence şu içeceği içeyim ya. Şunu çok merak ettim. Ha, şöyle açılıyormuş. Oha, çok güzel şeftali kokuyor. Ay bu ne be? Hiç beğenmedim vallahi. Ay. Arkadaşlar gelirse vallahi sakın almayın ve denemeyin de. Powerade, özür dilerim. Ama böyle içtiğinizde ilk önce bir tuz tadı geliyor. Sanki tuzlu su içiyormuşsunuz gibi. Sonradan aroması geliyor ve çok fazla şurup tadı aldım bundan ya. Yok, mavisi de efsane. Bu arada ben bunun kırmızısını, sarısını falan da denedim. Kırmızısı da okey, sarısını denemedim pardon. Doch denedim. Denedim, sarısını denedim. Ama gene de en güzeli mavi bu arada. Tadını hiç beğenmedim. Şimdi gelelim bu pahalı ürünümüze. Bunu açacağım. Ve deneyeceğim. Açabileceğim sonunda. Ay içine çok güzel, çok güzel kokuyor ha. Tadı çok güzel. Yani pişman. Birazcık pişmaniyeyi andırıyor. Böyle çilekli pişmaniye var mı bilmiyorum ama onun gibi. Tadı çok güzel. Ve dokusu da efsane.
Neye benzeteceğimi hiç şaşırdım. Hiçbir şeye benzemiyor ama sanki bir şeye benziyor gibi. Ay bilmiyorum, çok güzel ama. Ama içinde bu kadar az koyulur mu ya? Tabii verdiğim fiyata güzel olması lazım tabii. Fiyatı açık değil mi? 4.50.
Üç tane.
Arkadaşlar baksanıza.
Ondan sonra dedim Allah'ım hemen beni götür. Bayağı da uzak yerdeydi dişçisi. Ona yakın.
Çok iyi lan ama çok yumuşak.
Cansu'nun evi bana bir saat hemen hemen.
Bir dakika deneyeyim. Şimdi bunu deneyeceğim.
Yani mesela hasta oldu, hemen gidersin öbür kızı bir anaokuluna götürürsün. Onu alır gelirsin. Bir dışarı çıkartırsın, o bir yemeğini yapar. Bir yatar uyur.
Tadı hiçbir şeye benzemiyor.
Onlara baktım.
Tadı çok güzel ama. Tadı çok şekerli. Böyle bazı deneyenler hep işte şey diyordum.
Zamanında onlara baktım. Bir de Sedat
Çok mayhoş yoğurt falan.
izin vermiyordu artıya.
Ben koyu renklisine bakacaksınız arkadaşlar. Bir meyve alacaksanız ve o böyle kırmızı pembeliyse hep en koyu rengini alacaksınız ki tadı güzel olsun.
Ondan sonra demesin dedim işte bak oğla veriyor, verdi benim kardeşimi belki kavga etmesinler diye. O aldı.
Tadı çok şekerli ve efsane bu arada.
Ben sonradan yazdırdım.
Deneyin. Arkadaşlar şimdi böyle de hazırladım. İçine 100 milim su koydum. Böyle toz halinde çıktı. Çok güzel oldu. Bunu sonra aldığım kirazla, kurutulmuş meyveyle ve biraz evde yulaf vardı, onu koydum içine. Koydum işte, süsledim. Şimdi yiyeceğim. Tabi bu arada bu mango, çarkıfelek meyvesi, hurma, Hindistan cevizi, muz karışımı.
Samira bunları yiyecek misin?
Evet tatlım.
Ne zaman? Bitir bunları.
Muz karışımı bir püre halinde yapmışlar. Şimdi yiyeceğim. Bakın. Oha! Çok güzel bu.
Ben.
Annem denedi, hiç güzel değil dedi. Yani demedi de öyle bir şey. Böyle tuhaf bir mimik yaptı. Ben de korktum. Boşuna aldım dedim içimden. Tadı çok güzel arkadaşlar. Efsane. Yatmaya gidiyorum.
Arkadaşlar saçlarımı böyle sardım. Lüleli olsun ve nasıl olmuş? Arkayı normalde çok güzel yapardım. Önü bok gibi yapardım ama bu sefer ön güzel oldu. <laughs> Arka çok kötü oldu. Şimdi doldurayım. Ben kendimi bazen şey gibi hissediyorum. Goril Faruk gibi. Ya da yapmayacağım, vazgeçtim, biraz daha oturacağım. İnşallah. Evet, siz nasılsınız anlatın bakalım. Ben iyiyim. Ne yapayım, okul falan. Cuma günü ben okula gitmeyeceğim çünkü bayram. Üf, çok heyecanlıyım. Cuma günü okula gitmiyorum çünkü bayram. Ay ben bayramda ne giyeceğim? Biliyor musunuz? Böyle dolabınız dolu ama giyecek hiçbir şeyiniz yok. Abi çok kötü bir olay ya. Mesela giyecek bir şey var ama o şey zaten 40 kere giydiniz, artık istemiyorsunuz. Bakıyorsunuz. Elinizi almaya kalkıyorsunuz. Anneniz işte bir şey olmaz bir daha giy falan <laughs> diyor. Mesela benim annem. Ama çok can sıkıcı bir şey olay ya. Şimdi ben 30 kere giydiğim elbiseyi gene giyeceğim yani. Düşünün. Ben de bir genç kız olarak canım istediği şeyi giyemeyecek miyim? İroni bu arada. Böyle yapanlar var ya. Arkadaşlar şimdi sardım, bukleleri açtım ve bakın. Çok güzel olmadı mı? Çok efsane oldu. Baksanıza. Perçemlerime de bayıldım bu arada. Arkasını da çekelim. Arkası da şöyle oldu. Bence çok iyi bu arada. Ve yapmaya gidiyorum. Hadi bana iyi geceler, size de iyi geceler.
Haribo Picobello. Ja, einer, Digga. Ich hab dir angeboten.
Ya rujum nereden sıçılıyor?
Mia, willst du auch einen? Hättest du auch nicht bekommen, ne?
Arabaları Ay gözüm şunlar. Şimdi dışarıya çıktık arkadaşlar. Ve işte sınıftakiler falan. Ay ne kadar çirkin çıkıyorum ben. Sınıftakiler falan hep futbol oynuyor. Biz de arkadaşımla, ya arkadaşım bir şeyler yapıyor. Çiçek falan topluyor. Çekiyor onların hala arkadaşlar. Ben burada saçma sapan geziniyorum. Müzik dinliyorum. İcabında klip çekiyorum. <laughs> Şaka yaptım. Gerizekalılar yani. O kadar yer arasında nasıl şeye tutturuyorlar ben anlamadım. Neyse. Öyle Medine bir şey diyor musun? Bir selam bir ilet istersen. Tık yok. Bir şey demek ister misin? Seni çekiyorum şu an. Seni çekiyorum. Seni çekiyorum. <laughs> Aman tanrım, burada nasıl yaşıyorsunuz? Şimdi sınıfla Aldi'ye gidiyoruz. <laughs> Süpermarkete gidiyoruz aslında. Çok cool bir öğretmen ya. Vallahi yiyeceğim bunu falan. Abi daha demin dışarıdaydık, şimdi Aldi'ye gidiyoruz. Aldi bu arada bir süpermarket. Aralardan bir şeyler alacaklarmış. Dondurma falan ısmarlayacakmış. Ben yemem. Hani niye yiyeyim falan. Alacağım şeyler meyve sebze falan. Dur. Dur böyle miydi lan? Oha. Hadi baylar sana. Aşklarım şimdi o ünlü dondurma yapacağım. Sorbe gibi bir şey. Açacağım şimdi. Açtım. Bunun içine dün kestiğim o karpuzları koyacağım arkadaşlar. Bunlar şimdi muslukta bekledi. Bir gün geç... Oha. Bu umarım eritir bu arada bakın. Biraz süt ekleyeceğim şimdi. Çok eklemeyeceğim yoksa çok sıvı olur. Bakalım bizim mikser güçlü mü? Biraz bal. Biraz daha. Tam yeterli. Geri kapatalım. Şimdi kapağını kapatıyorum.
Dondurmaya basıyorum arkadaşlar. Şurada Allah. Arkadaşlar böyle oldu. Güzel oldu. Deneyin.